Görüşürüz, ederiz, selamlaşırız. Hala aynı projede oynadığım oradan arkadaşlarım var.
Hı hı.
Savaş'la bir sinema filmi yaptık yazın. O Ocak'ta vizyona girecek. Onun dışında zaten artık hepimiz yani o sıfır bir evreninde, Sokağın Çocukları evrenindeki işte 3-4 arkadaş yollarımızı oyunculukla devam ettirdiğimiz için illaki sektörde denk geleceğiz ve illaki bir yerlerde yollarımız tekrar kesişecek.
Evet, evet. Tabii.
O yüzden küs kalmanın, dargın kalmanın hiçbir anlamı yok. Sadece yol ayrımıyla hayatlarımıza devam ediyoruz ve diyoruz ki iyi ki sıfır bir vardı ve biz iyi ki 01'i yaptık.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü bir şeylerin kariyerini çiziyorsak oranın sayesinde, para kazanıyorsak oranın sayesinde.
Hı hı.
Çıkıp da herkes bir elini vicdanına koyduğu zaman ben oradan geldim, ben oranın sayesinde şu anda ekmeği...
Evet. Hı hı.
Tabii ki yetenek, karakter, ya kişilik önemli ama bir de nereden geldiğini de unutmamak lazım.